Hepinize merhaba. Bugün sizlere eSIM ile ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. eSIM elektronik sim kartı, yani normal sim kartının sanal veya yazılımsal hali diyebiliriz. Sim kartı ile birebir aynı fonksiyonlara sahip. Yani telefona sim kart taktığınızda yaptığınız her şeyi birebir yapabiliyorsunuz. Ama önemli bir farkı da var. Benim bunu araştırmamdaki ilk sebep sık sık sim kart değiştirirken işte sim kartı kaybolursa ya da yanımda değilse gibi seçenekler için bir kolaylık sağlamasıydı. Fakat araştırdığımda şunu öğrendim. E-sim kartını operatörler genellikle telefonlarla birebir eşleştiriyorlar. Yani size bir yazılımsal anahtar, basit bir şey vermiyorlar. Bir kere girdiğiniz telefonda o sabit kalıyor. Bu durumda telefonunuz kaybolursa, çalınırsa veya çalışmıyorsa tekrar operatörünüze başvurup yeni bir sim kartı, e-sim almanız gerekiyor. Bu konuyla ilgili eğer farklı bir bilgisi olan varsa da lütfen yorumlara yazsın. İzlediğiniz için teşekkürler.